Gelmez diye bir şey yok. Şaka gibi bir insan gülerek söyler.
Yok ya, daha sonra biz aşağıda yemeği yiyeceğiz ya.
Böyle, böyle. Ama ben çocuklar için canımı veriyor. O da çocuklar için canını veriyor. Böyle yapın, arkadan herkes arkasından konuşuyor. Kendini bir şey zannediyor. Her defasında böyle insanları eziyor, küçümsüyor.
Dur şurada abi.
O kadar kolay bir şey mi?
Riskleri de tek bir risk, tek bir alana dışarıdaki dışarıda veya yurt dışına etme olayları artık daha kolay oldu. Akıllı adamlar
Çocuklar içindekileri sayın bakalım. Demek ki tarçın vişneyle birleşince erik olmuş. Hayır. 2-3 yerde böyle Osmanlı şurubu yapıyorlar. Ama Osmanlı şurubu tabii ki çeşit değil. En az 6-7 çeşit yapabiliyor. Yani benim restoranda var.
Süleyman, karşıdan geç biraz da bizi çek abi.
Tamam. Olur.
Süleyman buraya pas geç. Onlar her gün televizyonda.
Evet, usul harcının geleceğini iyi görmüyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Çok zor ama hiç artacak.
Şivesiyle bir fıkra anlatayım size. Bugün bir yerde okudum. Onu ben çok eskiden de biliyordum da hatırladım. Bak bir arkadaş da anlattı. Erzurum'da uçağa binmiş bütün vatandaşlar. Hostes anons yapıyor. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız, arka koltuğunuzu dik tutunuz, işte bilmem masaları kapatınız falan. Bakıyor ki Erzurumlular hiçbiri takmıyor yani. Ne kemer bağlayan var ne bir şey var. Kaptana gidip haber veriyor. Diyor ki kaptanım diyor, kemerleri bağlamıyorlar. Dolayısıyla kalkamıyoruz. Kızım diyor ver bakayım mikrofonu diyor. Hele dadaşlar diyor şu kemerleri bir takın da kalkak diyor ya. Bakıyor ki kız herkes kemerleri taktı. Hiç ses yok. Geliyor diyor ki efendim kemerler tak. Oğlum dedi, kızım diyor. Erzurumlu diyor kadın sözüyle şey yapar mı, yola çıkar mı diyor. <laughs> Onlar diyor erkekler anlar diyor. Şimdi dolayısıyla böyle bir fıkrayla başlamış olalım. Ramazan her sene olduğu gibi hiç böyle abartmaya gerek yok. Turizm sezonunun düşük olduğu bir ay. Bu sene de şansımıza İslamiyet'in kurallarına göre her sene 10 gün önceye geliyor. Geçen sene biliyorsunuz 12 Ekim Eylül yerine 22 Eylül'dü. Bu sene okulların açılmasıyla beraber hem 12 Eylül'de Ramazan başladı hem de okullar 17 Eylül'de açılınca insanların seyahat etme alışkanlığı ortadan kalkıyor. Ben şahsen oruç tutan bir insan olarak seyahati az düşünürüm. Yani sabahın erken saatinde sahurda yapmışsın, kalkacaksın, uçağa bineceksin, gideceksin. Orucu azdı gittiğin yerde sana acaba nasıl bakacaklar falan gibi. Anadolu kültüründe de insanlar daha fazla ibadete kendini yoğunlaştırıyorlar, ticaret alemi hariç. Fakat şansımız var bu sene. Geçen sene biliyorsunuz iç hatlardaki yolcu sayısı %15'in üzerinde bir artış kaydetmişti bir önceki yıla göre. Bu sene de bizim ve diğer sektördeki arkadaşlarımın da inanıyorum ki yolcu sayısında %10'a yakın ilave bir artış var. Bunun bir bölümü de Ramazan'a da sirayet ediyor. Bir örnek vereyim Onur Air'den. Geçen sene %74 civarında olan Ramazan doluluğumuz şu anda %84 ile 85 civarında. Bu muhteşem bir rakam bizim için. Diğer arkadaşlar.